Merhabalar dostlar. Darıca'dan herkese selamlar, sevgiler. Ben Mualla. Bugün sizlere farklı bir çiçeği tanıtmak istiyorum. Bu güzelliğin adı da kendi gibi çok güzel. Rana Nakıl olarak geçmekte. Avrupa ve Asya'ya özgü bir tür. Ama bulunduğumuz bölge biliyorsunuz Darıca'dayız biz. Genelde Kocaeli bitkileri içerisinde endemik olarak yer almakta. Özellikle Kandıra ve Gölcük dolaylarında bulunuyor arkadaşlar. Bu çiçeğin başka isimleri de var. Bilimsel olarak Silene Coronaria olarak söyleniyor. Ama Gül kampı ve bunun yanı sıra en yaygın isimleri Tozlu Değirmen, Mullein Pembe, Kanlı William gibi isimleri de olmakta. Şimdi bu çiçek nereden çıktı diye düşüneceksiniz. Benim bahçemde değiliz. Bir arkadaşımın, daha doğrusu zaman zaman bahçesinden videolar çektiğimiz Demet Hanım'ın bahçesinde birkaç yıldır var. Böyle topraktan kendiliğinden çıktı. Herhangi başka bir bitkinin toprağında çıktı. Böyle çiçeklerini açınca o da hayret etti. Ben de gördüm. Görünce ben de hayret ettim. Çok hoş bir tür. Yaprakları, dalları gri arkadaşlar. Biraz tül, kadife gibi bir yapısı var yapraklarının. Kalıcı, doğal bir tür ama Demet Hanım onu böyle baş köşeye oturttu. Şu güzelliği daha güzel seyretmek için. Normalde bu genelde öyle zaten arkadaşlar. Çiçekler açar. Zamanla açma serüveni bittiğinde solar, kurur, tohuma durur, tohumları oluyor ve sonrasında bu dallar kurur ama dipten yeni rizomlarla kendini yeniliyor arkadaşlar. Rizomlu türler böyle. Şimdi bu çiçeği biz böyle tanıdıktan sonra bunun önemli bir etkisi de varmış, faydası da varmış arkadaşlar. Özellikle akrep ısırıklarına karşı iyi geliyormuş. Nasıl kullanılıyor? Bunun tohumlarını kaynatıp içiliyor. Akrep, yılan, eşek arısı ve diğer zehirli böcek ısırıklarına karşı iyi gelmekteymiş. Böylece 40 ila 100 santim boyuna ulaşabiliyor arkadaşlar. Dayanıklı mıdır? Evet, Kocaeli'deyiz ve gördüğünüz gibi dış mekan bitkisi zaten doğal bir tür. Tabii ki dışarıda, buralarda da eksilerde yaşanıyor kışlar. Dolayısıyla dayanıklı.
Sonrasında zaten üstten giderse de dalları, yaprakları, dipten rizomlar yeniden kendini yeniliyor baharla birlikte. Sonra şimdi içinde bulunduğumuz ay Haziran ayı. Haziran ayında böyle başlamış. Bakın bazı çiçekleri tohuma doğru durmuş. Şu şekilde bir tür. Evet arkadaşlar, başka bilmiyorum, böyle bir bilgi olsun diye sizlere anlatmak istedim. Şöyle çiçeklerini biraz daha yakın bakalım. Çok tatlı bir rengi var. Yani normal bahçe toprağında, yani herhangi bir özel toprak değil. Genelde bulunduğu alanlar doğada ormanlık alanlar, işte alpin çayırlar ve dere kenarlarında kendiliğinden olabilmekte. Demet Hanım'a tabii böyle bir hediye oldu, bu sürpriz oldu. Aldığı herhangi bir bitkinin toprağında varmış ki böyle can buldu, büyüdü. O da onu böyle baş köşeye koydu arkadaşlar. Buradan böyle bir bilgi videosu olsun dedim arkadaşlar. Şöyle birazcık daha yapraklarına yakın tutalım. Şöyle bakın, kadifemsi yapraklar, yapısı. Evet, sizlerin de bölgenizde varsa, başka renkleri de varsa bizlerle paylaşırsanız mutlu oluruz. Sizler neler söylüyorsunuz? Belki yörenizde vardır. Sizler ne isim söylüyorsunuz? Bizlerle paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.